Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah kendisinin varlığına, kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik etti. İlk önce kim şahitlik etti?
Allah.
Allah. Demek ki Allah'tan başka ilah olmadığına ilk şahitlik eden Allah. Bu ne demek? Bu beyin patlatır. Yani buna düşünmek. Nasıl olabilir Allah'ın kendi kendine şahitliği? Sonra vel melâiketü, melekler Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ettiler. Başka ve ülül ilm, ilim sahipleri, yani ne diyelim buna şimdi? Alimler diyelim. Olur mu? Olur. Ulema diyelim. Olur. Şeyh efendiler diyelim. Olur. Hoca efendiler diyelim. Olur. Hadi ilahiyatçıları da dahil edelim. Kabul. Hepsi ve ülül ilm, ilim sahibi olanlar. Oysa ilim sahibi olanların şahitliğini sadece bunlarla sınırlı tuttuğumuzda zaten bütün bugünün geri kalmışlığının, bugünün paçozluğunun, bugünün dünyasını okuyamamanın, bugünün gerisinde kalmanın, bugünün ruhunu yakalayamamanın izahını da yapmış oluyoruz. Hani bu dünyevi, uhrevi ilimler hikayesi. Matematik, fizik, kimya bu işin neresinde hikayesi. Bu ayrı bir konu. Ama sadece bir dipnot olarak bunu düşmemiz gerekiyor. Böyle anlıyoruz. Çünkü biz şahitliği de kelime-i şehadet, değil mi? Allah'ın varlığına, birliğine, kitaplara, meleklere, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna. Böyle anlıyoruz. Oysa bizim dışımızda bir dünya var. İnsan var. Tabiat var, evren var, uzay var. Bu bir başka konu. Ama asıl mevzu ne biliyor musunuz? Asıl mevzu şu arkadaşlar.
İster Şeyh Efendi, Hoca Efendi, Alim Efendi, İlahiyatçı Efendi anlayın, anlamı böyle dar tutun, ister geniş tutun, fizik, kimya, biyoloji, astronomi, tıp, hepsini dahil edin. Ama o ilim sahibi olanların bir özelliği var. Ancak onlar Allah'ın ilahlığına, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederler. Kimlerle? Birlikte, meleklerle birlikte ve Allah'la birlikte Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik eden ilim sahipleri kaimen bil kist, adaleti ayakta tutanlar, adalet için mücadele edenler. Ekimis salâ dendiği zaman ne anlıyoruz? Namazı ikame etmek. Ne demek? Ne demek ikame etmek? Her halükarda. Hatta namaz fıkı anlatılırken nasıl anlatılır? Gemi battı, tahta parçası bulacaksın, vakit geçiyorsa namazını eda edeceksin. İkame etmek. Her şartta. İkame etmek bu anlama geliyor. Kıst ne? Adalet. Dolayısıyla bak, benim için şimdi bu ayetin bütün bu meydanları dolduran o kalabalık yığınlarla cenaze namazları kılınanların gerçekten Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik edip etmedikleriyle ilgili Allah bana bir tüyo verdi mi? Allah benim elime bir kriter tutuşturdu mu? Allah evrensel bir ilke vaaz etti mi? Adalet. Ona bakmam gerekiyor. Ona bakarsam şahitlik ederim. Bakarsam da değil hatta, düzeltiyorum. Onu görürsem şahitlik ederim. Çünkü şahitlik sürecin içinde olmaktır arkadaşlar.